Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte NSS'ye 4. bölümümüzden devam edeceğiz. Ama kaldığımız yerden devam edemeyeceğiz. Daha demin bir video çekmiştim. Çektiğim sırada video çekme programı kendini kapatmış. 3 maçımız siz izlemeden boşa gitti yani. Neler oldu? 3 maçın 3'ünü de kazandık. Kayseri'yi yendik, Fenerbahçe'yi yendik, Galatasaray'ı yendik. Bir puan kaldı liderle aramıza. Yani liderle oturmamıza. Yani baştan devam edelim. Hayır, kumar haramdır. Olmaz. Günah. Evet, Kasımpaşa. Helal. <clears throat> Gitti boşuna video ya cidden. Abi oradaki adam nasıl offside olabiliyor ya? Bu arada yeni krampon verdi. Takımdan eski birisi. 5 maçlık. Nasıl direkt olabilir? Olamaz öyle bir şey. Ha, biraz daha köşeye vursaydın atacaktın gol aslında. Olmuyor. Olmuyor beyler. Yani gözüm dalmış. Videoya da pardon arkadaşlar. Adam kendi fotoğraflarını koymuş sandım videoya. Onu koymamış. İyi ki koymamış yani. Neyse. O 2-2 olmuşuz. Ha, benim buradan ilerleyip gol attırmam lazım takıma. Enfes bir pas attım da bu salak değerlendiremedi. Aptal çocuk.
Bu videomuz 2 maç olabilir belki. Ya da 3 maça devam edebiliriz belki. Hiç belli olmaz. Bu arada haftanın her günü videomuz olacak. Videom olacak daha doğrusu, tek başıma çalıştığım için. Hafta sonları 2 videoya kadar çıkabilme imkanımız olursa yani atarım 2 videoyu. İnternet hızıma ve benim video çekme hızıma bağlı bu. Hadi be. Abi ya çok kötü pas attım. Olamaz böyle bir şey. Böyle basıyoruz, böyle duruyor zaman böyle. Top duruyor yani. Gayet güzel bir şey ve asist yaptık. Gayet güzel. 16.37. Akşam olmuş gene ya. Şimdi onu alsak öyle olacak. Battı balık yan gider ya. Yetişirsin koç. Ya abi nasıl offside olur oradan ya? Nasıl bir pas attım öyle güzellikte bir pas bulamazsınız yani. Nadirdir o paslar. Bunu atalım. Abi nasıl bir vuruş şeklidir o ya? Bomboş önün ya. Al sen de şunu. Aferin sana. Kalbe düşürelim. Çıktık evet. El. Abi kaç puan açılmış şimdi? 3 puan açılmış. Kasımpaşa maçında berabere kaldık. Ondan herhalde. Oh. İyi ya, en azından ülke maçına seçilmememiz enerji depolarız. Nereye geçmeyiz. Geç. <clears throat> Bakalım. 6 dakikamız olmuş. Bu maçımızı da atıp bitiririz. Letonya Türkiye.
Okuyalım şunu. Gaziantep antrenör takıma ihtiyaçları olan C sağlamaya karar verdi ve dinleme için tüm takımı götürdü. Gayet güzel. Akhisar yense Kayseri'yi, biz de bunu yensek gayet tatlı olur. Yanlış yerden mi başladım top sürmeye de, evet. Hadi gol olsun. Abi gol olsa çok efsane olurdu ama. Defansa dön. Tekrar ve düş. Ah. Hadi beyler, bizim kazanmamız lazım bu maçı. Başka türlü olmaz. Hadi gol atağına çıkalım. Belki gol atıp bitirelim maçı dostum. Ya ananı bacını satayım. Böyle bir şey olamaz ya. Sıcak. Hadi atalım artık şunu ya. Uuu. Ya abi ne var yani? Bir maç kötü oynadıysa hemen puanları düşürün. Kayseri yenmiş. Fener de yenmiş. Ciğerimiz soldu ya artık reklamdan, yeter ya. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. İyi günler.